Merhaba Beşiktaş taraftarları, kulübümüzle ilgili yaşanan her şeyi, en son haberleri ve transfer dedikodularını takip edebileceğiniz yer burasıdır. Haydi videoya geçelim. Bakın kulüp başkanımız Ahmet Nur Çebi canlı yayında açıklama yaptı, ben size ana noktaları anlatayım. İlk olarak, gelecek sezon şampiyonluğun en iyi yarışmacıları olacağımızı söyledi, kimse için bir şey yok. Etrafta yaşanan bu sıkıcı seçim atmosferine bir son vermeden görevimizi yapalım ve birlikte mücadele edelim. Ve bakın, transferlerin geldiğini açıkladı. Sezon bitti ama şimdiden bir sonraki sezona odaklandık. Çebi 2-3 takviye ile şampiyonluğa en iyi aday olacağımızın garantisini verdi, bahse girerim. Sonra Dursun Özbek mesaj attı, bu adam 6 puanlı, neyse. Ne fark eder? Offside maçı olsa da değişen bir şey olmayacak. Ama önce, bugün Beşiktaş kanal haberlerinde yeniyseniz, yararlanın ve Beşiktaş'tan en son haberleri kaçırmamak için hemen abone olun ve ayrıca bu videoya like atın, YouTube en son haberleri sunmaya devam etsin. Kara Kartallardan haberler. Ama Çebi durmuyor. Ancak şampiyonluktan sonra bazı belgeleri falan olduğunu söyleyip duran Erden Timur Bey'e baskı yaptı. Unutmadık, hayır. Elindekini hemen açıklamak zorundadır. Kimseye baskı yapmaya değmez. Bir şey varsa yakında konuşmalısın. Bir de bakın lig bitti diyorlar ama artık hizmet zamanı. Ve orada bitmiyor, hayır. Çebi, TFF'nin, Türkiye Futbol Federasyonu, tüm takımlara eşit davranması gerektiğini söyledi. Sadece puan değil, adalet istedik. Ardından, 3 gün sonra, iki yol vardır, seçiminizi yapın şeklinde bir bildiri yayınlarlar. Beşiktaşlılar bu durumdan rahatsız. Doğru düşünmeden kazara olduğuna inanmayı tercih ediyoruz. Ama bak TFF, Beşiktaş taraftarına bir özür borçlusun. Bunu talep ediyoruz. TFF başkanı olacaksanız herkese eşit davranmalısınız. Ve son olarak Çebi, UEFA'dan düzgün cevap vermediğinden şikayetçi oldu. Süper Lig için başvurduk ama anlaşılan sorumuzu anlamadılar. Yanıtları kafa karıştırıcıydı. Ne demek istediğimizi anladıklarını düşünmüyoruz.
O zaman tekrar deneyelim, fikirlerini soralım. Pes etmeyeceğiz, hayır. Ve siz Kartal taraftarı, başkanımızın açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu habere yorum yapalım ve unutmayın, bu videoya like atmayı, Beşiktaş'ta olan biten her şeyden haberdar olmak için kanala abone olmadıysanız hemen abone olun. Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir haberi kaçırmamak için.